Değerli izleyiciler, merhaba. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Bu video çalışmamızda sizlere altın ve gümüş fiyatlarındaki son görünümü ve yeni dönem beklentilerini izah edeceğim. Tabii bu hafta altın ve gümüş fiyatlarında çok sert düşüşler olduğu için e, bir hatırlatma yapmak gerekti. Çünkü kısa vadeli fiyatlama reaksiyonlarında bu kadar sert değişimler olduğu zaman acaba trend değişti mi, değişmedi mi? Bu tarz sorular çok fazla soruluyor. Bana da bu konuyla alakalı çok fazla geri dönüş olduğu için ben de en azından e, genel algıda bir değişim var mı yok mu sizlere hemen çok basit bir şekilde aktarmak istiyorum. Tabii e, bu düşüşlerde en baştan şunu söylemek istiyorum. Orta vadeli, uzun vadeli olarak baktığımızda aslında herhangi bir değişim yok. Tabii burada şöyle bir durum var. E, böyle bir değişim yok ama kısa vadeli olarak bu tarz sert değişimler olduğu için ister istemez ana bakan yatırımcılar biraz kafa karışıklığına sebep olabiliyor. Baktığımız zaman iki bin dolarla bin dokuz yüz arasında hareket gerçekleştiren ons altın bir anda bakıyoruz bin dokuz yüzün altına sarkıyor. bin sekiz yüz altmışlara doğru yaklaşıyor. E tabi ister istemez de kısa vadeli işlemler yapan e, yatırımcılar e, stop loss kullanmadıysa ciddi anlamda pozisyonda kalıyor, terste kalıyor. Tabi burada şunun da önemi oluyor. Orta uzun vadeli konjonktürde pozisyonlarını doğru noktalarda alanlar bugün bu mevcut hareketlerde problem yaşamıyor. Ama birazcık kısa vadeli ve tepe noktalarda terse yakalanmış kişiler eğer bir de stop kullanmadıysa kısa vadeli pozisyonda o pozisyon kısa vadeli kalmıyor. Beklemeye çalışıyor. Bir de Forex gibi kaldıraçlı alım satım piyasaları bu denli zamanlarda yatırımcılar için ciddi bir dezavantaj olabiliyor. E, psikolojik anlamda da ciddi sorunlar oluşturabiliyor. Peki ne oldu da altın ve gümüş fiyatlarında aşağı yönlü bir hareket izlendi? Aslında baktığımız zaman elle tutulur, gözle görülür, somut bir gelişme olarak tamamıyla işin e, mevcut piyasa haber akışlarından kaynaklandığını ve burada koronavirüs süreci ve bu koronavirüs sürecinin, e, devam edeceğine ilişkin görüntü, ilaveten de bankalara ilişkin kara para aklama haberleriyle birlikte ne oldu? Borsalarda aşağı yönlü bir reaksiyon izledi. Tamam, diyeceksiniz ki borsalarda aşağı yönlü hareketler izlendiği zaman illa altın düşmek zorunda mı? Hayır. Burada işin içine panik görüntüsü de girdi. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu her şeyin düştüğü ama doların yükselme eğilimi oluşturduğu bir noktada görebiliyoruz. Yani tıpkı, yani tıpkı demeyelim ama benzer bir görüntüyü Mart ayında izlemiştik hatırlarsak. Ne oldu? Borsalarda aşağı yönlü hareketler izlendi, altında aşağı yönlü hareketler izlendi, gümüşte aşağı yönlü bir hareketler izlendi, petrolde aşağı yönlü bir hareket izlendi. Ama baktığımız zaman da dolarda ne oldu? Daha sonra bir değerlenme süreci girdi ve biz de burada çok net bir şekilde neyi gördük? Bir panik havasını gördük. Tabii bu işin, e, mevcut kılıfı diyebileceğimiz görüntüsü. Yani ne- genellikle özellikle bu tarz hareketlerde yatırımcı bunun sebebini arar. İşte kılıfını arar dediğimiz nokta da bu. Aslında ons altın bir baskılanma dönemine girmişti ki hatırlarsınız, e, daha önceki paylaşımlarımızda yıl sonuna ya da yılın son bölümünde kadarki bölümde bir dip yapma çabası, e, bir geri çekilme görüntüsü ve yılın son döneminden itibaren de yukarı yönlü tekrardan bir reaksiyon verebilme potansiyelleri için dolar, Türk lirası ve altın iki bin yirmi bir hazırlığı vurgusunu yapmıştık. Ve baktığımız zaman da özellikle bu ayki gerçekten düşüşler dikkat çekti. Tabii niye bunu hazırlığını vurgulamıştık? Bunu daha önceki paylaşımda paylaşmamıştım. Şimdi hali hazırda Ekim'e geldik neredeyse. E, ne demiştik? Sadece sözlü olarak vurgulamıştık. iki bin on üç yılın sonundan itibaren her yılın son döneminde ons altın dip yapar ve dip yaptıktan sonra yeni yılın ilk çeyreğine kadarki bölümde yukarı yönlü ya da yeni yılın ilk ayında potansiyel bir pozitif hareket izlenir. Mesela Aralık iki bin on üç Aralık iki bin on dört Mart iki yüz dolarlık, iki bin on dört Ekim iki bin on beş Ocak bakın yüz seksen dolar, iki bin on beş Kasım iki bin on altı Mart iki yüz otuz dolar, iki bin on altı Aralık iki bin on yedi Şubat yüz kırk beş dolar, iki bin on yedi Aralık iki bin on sekiz Ocak yüz otuz dolar, iki bin on sekiz Eylül, Ekim diyelim. Hemen hemen bu zamanlar iki yıl önce de iki bin on dokuz Şubat yüz altmış beş dolar ve iki bin on dokuz Kasım iki bin yirmi Ocak yüz altmış beş dolar civarlarında. Bakın gördüğümüz üzere hep yılın son döneminde ons altın önceden mevcut o düşüşlerinden sonra ne yapıyor? Bir dip yapıyor, sonra yükselme eğilimi oluşturuyor. Bunun, buna atıfta bulunmak için daha önce paylaşımımı yapmıştım ama ben de doğrusunu söylemek gerekirse bu kadar kısa zaman içerisinde bu tür bir hareket beklemeyenlerdenim. Ha, evet, bir dip olma, bir aşağı yönlü hareket gerçekleştirme ihtimali vardı ama anlık reaksiyonda bu kadar sert tepki vermesi beklenilmeyen bir şeydi. Zaten bu da ister istemez o piyasanın panik havasından olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da çok net bir şekilde bakın. Ons altın, gümüş, DAX otuz, S and P beş yüz, A B D on yıllık tahvil fiyatı, dolar endeksi, ham petrol buradan çok net görebiliriz. Bakın aşağı ciddi bir düşüş var ons altın, gümüş, DAX otuz, S and P beş yüz düşüyor. Hatta ham petrol tarafına da bir düşüş yaşanırken dolar endeksindeki toparlanma önemli. Burada şöyle bir, e, dipnot oluşturmak istiyorum. Dolar endeksinin toparlanması, yani dolar endeksinin doksan bir yetmiş beş civarlarından dönüş yukarı çıkması aslında şaşırtıcı değil benim tarafımda. Neden? Çünkü zaten uzun vadeli konjonktürde çok kritik bir bölgeye gelmişti. Ben bunu hem kendi analizlerimde, e, yazılı ya sözlü ya da medya tarafında sevgili Murat Tufan Ekotürk yayınında defalarca dile getirmiştim. Nitekim, e, Euro dolar da buna rötarlı bir şekilde cevap vermişti ve dolardaki baskılanma süreci sürüyor. Burada bir dipnot açmak istediğim husus şuydu. Şimdi insanlar genellikle dolar yükseldiği zaman altın düşecek, dolar düştüğü zaman altın yükselecek algısına girmektedir. Ama bu her zaman bu şekilde değil. Bazen el ele tutuşup birlikte hareket ettiği dönemlerde olabilmekte. Bunu ne zaman, e, gördük? Mesela ne zaman olsun? Haziran ayına bakın. Mesela şimdi dolar endeksinin beyaz, ons altının kırmızı olduğu zamanlarda bakın. Şurada ons altında Mayıs ayında çok net bir düşüş var. Bakın dolar endeksinde çok net bir düşüş var bakın. Ons altın tarafında hani bakın yükselme eğilimi yok. Eki, akabinde bakın Haziran ayı başından itibaren ons altın ve dolar endeksi beraber düşüyor. Beraber yükseliyor, beraber düşüyor, beraber yükseliyor.
Beraber yürüdük biz bu yollarda hesabı yapıyor. Yani bunu neden söylüyorum? Çünkü maalesef e, salt teori bilgi her zaman başarıya ulaştırmıyor. Hocam dolar güçlenirse altın düşmek mecburiyetinde. Hayır, bakın çok basit bir e, fikir beyan edeyim. Bunu Twitter'da da paylaştım mesela. E, buna hayır böyle bir şey yok şeklinde e, geri dönüşler de olabilir. Hayır arkadaşlar, öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Yani e, konuştuğunuz kişi, yani ben bu işi meslek olarak yapıyorum. Ve her söylediğim her şey kayıtlıdır. Ben öyle olmayan e, ya da saçma sapan bir şeyi kalkıp da size aşılamak durumunda kalmam. Ben her yaptığım, her söylediğim kayıtlıdır. Bu sebeple de lütfen benim söylediğim şeylere itiraz ederken benim bu işi meslek olarak yaptığımı da ve sizlere tamamıyla hiçbir karşılık beklemeden doğru bir şey öğretmeye çalıştığımı da göz ardı etmeyin. Şimdi ne demek? Belirsizlik ortamı olduğunu düşünelim. Belirsizlik ortamında dünyanın en güvenilir limanı altın değildir. Bakın, dünyanın en güvenilir limanı A B D devlet tahvilidir. A B D devlet tahvilini nasıl alırız? Dolarla alırız. Dolarla aldığımız devlet tahvilinin fiyatı artar mı? Evet. Peki faizi düşer mi? Evet. E, dolarla alıyoruz. Doların da fiyatı yükseliyor. E, peki tahvilin faizi düşerse altın burada yükselir mi? Evet. Ya da tahvilin fiyatı burada yükselirse, tahvilin fiyatı yükseliyor. Tahvilin faiz oranı düşüyor. Tahvilin faiz oranı ile altın zaten ters orantılı, fiyatıyla doğru orantılı. E, bu sefer de ne olacaktır? Ne oluyor bakın, tahvil fiyatı yükseliyor, faizi düşüyor, dolar yükseliyor, altın yükseliyor. Bakın bu senaryo da var belirsizlik ortamlarında. Ama şu anda tahvil faiz oranını çok fazla konuşamıyoruz. Bakın tahvil fiyatına, yatayda gidiyor. Konuşamıyoruz. Konuşamadığımız için dolara tepki veriyor ama belli bir zaman sonra bunlar da olacak. Belir, yani piyasalar bahane, yani istediği zaman istediği bahanenin arkasında hareket gerçekleştirebilir. Bu sebeple de iki çarpı iki eşittir dörttür kavramında dikkatli olmak gerekiyor. Yani bu sebeple de lütfen körü körüne bazı salt bilgilere bağlı kalmayın. Yani bu ham petrolde içinde geçerli. Mesela stoklar artıyor. E hocam stoklar arttı, petrolün düşmesi gerekmez mi? Ya da stoklar azaldı, petrolün yükselmesi gerekmez mi? Bazen ters etki yapabiliyor. Yani burada dediğim gibi korelasyonlara biraz dikkat etmek lazım. Tamam, şu anda dolardaki güçlenme eğilimi altını baskılıyor. Baskılamaya da devam edecek ama dolar yükseliyor diye altın yükselmeyecek anlamına gelmemeli. Hele ki bu kadar Teşviklerin olduğu, faizlerin negatifte olduğu, sıfıra yakın olduğu, faiz artırma konusunda bunu düşünüyor, düşünüyor bile olmadıkları bir ortamda, yani altın fiyatında çok fazla artık döndü, trend değişti demek doğru değil. Bakın iki bin on dokuz Haziran zamanında Fed'in sinyaliyle birlikte, o zaman A B D-İran gerginliğiyle birlikte ons altın iki bin on üç Nisan'dan itibaren devam ettirdiği ayı piyasasını sonlandırdı. O zamanlar bin üç yüz elli civarlarına, bakın grafiğe bakarsanız bin üç yüz elli bin üç yüz altmış beşlerden geldik biz iki bin yetmiş sekizlere, iki bin yetmiş beşlere. Yani bu sebeple de özellikle bu hareketin trend değiştiğini düşünmek doğru olmaz. Kısa vadeli evet değişti mi? Değişti. Orta vadeli değişti mi? Birazdan bakacağız ama uzun vadeliye baktığımızda bakın bin dört yüz ellilerden iki bin yetmiş beşlere olan yukarı yönlü reaksiyonda bakın yüzde otuz sekiz nokta ikilik bölge bin sekiz yüz otuz beşlerden geçiyor. yüzde ellilik bölge bin yedi yüz altmışlardan geçiyor. yüzde altmış bir nokta sekizlik bölge bin altı yüz doksanlardan geçiyor. Envelope göstergesi de bin yedi yüzden geçiyor. Yani bu varlık bin yedi yüze düşse bile uzun vadeli olarak herhangi bir trendi değiştirmez. Peki hocam bin yedi yüze düşer mi? Ben beklemiyorum. bin yedi yüz altmışa düşer mi? Ben yine beklemiyorum. Peki bin sekiz yüz otuz otuz beş buralarda sona erebilir mi? Ben bekliyorum. Sona ermesini ve toparlanma eğilimi bekliyorum. Neden? Haftalık grafik biraz daha orta vadeli konjonktürde. Hani biraz önce dedim ya orta vadeli uzun vadeli trend değişmedi diye. Bakın orta vadeli konjonktürde de rally'nin başladığı yer bin altı yüz yetmiş yedi idi. Tepkinin başladığı yer iki bin yetmiş beşti. iki bin yetmiş beşten bin sekiz yüz altmış üçler test edilmişti hatırlarsanız daha önce. Aslında biz daha önce test edilen bölgeye tekrar geldik. Dikkat edin bakın burada bir sıkışma vardı. bin dokuz yüz seksen ikinin üzerinde, seksenin üzerinde haftayı kapatmadı. bin dokuz yüz yirmi ikinin yirmi üçün altında henüz haftayı kapatmadı. Yani daha cuma günü kapanışına da bakacağız. Ve dikkat ederseniz Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekizlik bölge bin sekiz yüz otuz ve trend çizgisine de baktığımız zaman da hemen hemen bin sekiz yüz otuz ile bin sekiz yüz yetmiş beşin arasında gösteriyor. Yani ne demek? Ons altının bu bölgelerde olur da bir toparlanma eğilimi izlerse orta vadeli konjonktürde şaşırtıcı olmaz. Peki orta vadeli görüntünün değişebilmesi için, sona erebilmesi için ne olması lazım? bin sekiz yüz otuzun altında haftalık kapanış gerçekleştirmesi lazım. O zaman bin yedi yüz altmışları konuşabiliriz uzun vadeli konjonktürdeki seviye bazında. bin altı yüz doksanları konuşabiliriz. Bakın Hepsi kademeli kademeli bakmak lazım. Peki ons altının orta vadeli konjonktürünü, yani trendini değiştirebilecek makro dinamikler var mı? Eğer yeniden bir panik havası olursa okey, ama haftalık kapanışı bin sekiz yüz otuzun altına devam ettirebilecek bir algı henüz yok. E hocam dolar güçleniyor. Tamam da yani bunun dışında Fed faizleri artıracak mı? Arttırmayacak. Teşviklere devam edecek mi? Edecek. E seçim belirsizliği var mı? Var. A B D-Çin gerginliği var mı? Var. E peki aşıyla alakalı çok net bir şey sunuluyor mu? Var. Konuşulan bir şey var ama net bir şey henüz sunulmuyor. E bu sebeple de o zaman piyasa bir de şu anda yavaş yavaş ya trend döndü mü artık bundan düşecek mi diye farklı düşünce psikolojisine girdiği için de ons altında ben buradan bir toparlanma bekliyorum. Ha bu toparlanmanın netlik kazanması için ne olur? Hani burada bu dönüşü tabii ki dibi yakalamayız. Yani böyle bir zaten fantezimiz de yok. Nasıl anlayabiliriz? Hani garantici olayım ben riske girmek istemiyorum diye bin dokuz yüz yirmi yirmi beş buraları ya da bin dokuz yüz yirmi üç tam net rakam, bu seviyenin üzerinde haftalık kapanış görürseniz o zaman döndü diyebiliriz. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Kendinizi garanti altına alabilirsiniz. Yani özetle orta vadeli ve uzun vadeli hala trend pozitiftir. Bu düşüşlere rağmen orta vadeli konjonktürde dönüş gerçekleşebilme ihtimalinin ben kuvvetli olduğunu düşünenlerdenim. Tabii benim, benim söylediğim ben kahin değilim. Yani söylediğim piyasayı yönetmiyorum. E, bu sebeple de bu olur olmaz ayrı ama ben trendin değişebilmesi senaryosunda bin sekiz yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz otuzun altında haftalık kapanışı beklerim. O zaman uzun vadeli diğer kritik bölgelere doğru tepki hareketi beklerim ama uzun vadeli hala pozitif olduğunu söyleyebilirim. Hemen gümüşle alakalı da kısa bilgilendirme yapmak istiyorum. Tabii gümüş de ciddi anlamda can yaktı. Neden? Çünkü ons altın gibi o da sert düştü. İşte emtialar da özellikle strateji oluştururken dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan birisi bu. Hani halk arasında bir tabir vardır, tersi pistir diye. Altın gibi, gümüş gibi varlıklarda özellikle bu tür zamanlarda terse yakalandığınız zamanlarda ister istemez fiyatlama reaksiyonu canınızı yakabiliyor. Bu da sizin hangi vadede, nerede pozisyon açtığınız, risk yönetimi nasıl yaptığınız, bu işi kaldıraçlı alım satım piyasalarında yapıp yapmanız hepsi çok net bir şekilde ilgilendiriyor. Bu sebeple de muhakkak ve muhakkak risk yönetimini doğru bir şekilde yapmak lazım. Peki şimdi ne demiştik biz daha önce? yirmi dört seksen yirmi altı bölgesine atıfta bulunmuştuk. Özellikle yirmi altı seviyesini çok önemsemiştik ve yirmi altı bölgesinin altında haftalık kapanış gerçekleşmemişti. Bugün çarşamba akşamıyız. Şu anda saat dokuza beş var.
Haftalık kapanışa bakacağız. yirmi dört seksen yirmi altı bölgesi altında haftalık kapanış yapacak mı, yapmayacak mı? Bunu inceleyeceğiz orta vadeli konjonktürde. Ama şunu da unutmayalım. Bakın Temmuz iki bin on dörtten itibaren bir kanal vardı. Biz kanalı ne zaman açtık? Temmuz iki bin yirmide. Yani Temmuz iki bin yirmide bana artık bir alım sinyali verdi. Çünkü kanal sona erdi. Negatif algı sona erdi. Yani altı yıllık ayı piyasası sona erdi. Yani bu yukarı yönlü hareketin şu mevcut görüntüsü, tabii şu hareket bu kadar sert olması normal değil ama hala pozitif trenddeyiz ve on dokuz altmış ya da yuvarlak hesap psikolojik yirmi dolar seviyesi hala önemli bir destek konumunda ve yükseliş eğilimini devam ettirecek. Buraya test edecek mi, etmeyecek mi sorusunun cevabında yirmi dört seksen yirmi altı bölgesini takip edeceğiz. Kısa vadeli olarak yirmi üç on ve yirmi bir elli beşlerde en azından takip edilecek ara bölgeler. Şu an için baktığımızda göstergeler bir negatif algıyı destekliyor ama, e, yirmi doların üzerinde orta vadeli pozitif hareket devam ediyor. Uzun vadeli görüntüye baktığımız zaman da bakın çok net bir şekilde aynı şekilde burada da yine grafiğe baktığımızda on yedi yetmiş beşler, bunu on yedi elli, on sekiz bölgesi olarak da adlandırabilirsiniz. Daha uzun vadeye baktığımızda on dört elliler, yani uzun vadeli potansiyel pozitif beklenti var ama gümüş de biraz daha ister istemez mevcut süreç, yani mevcut, e, geri çekilme görüntüsü biraz daha dikkat çekebilir. Mesela hareketin t-, başladığı ve bittiği noktayı çekelim şu şekilde. Bakın çok basit bir şekilde. Bakın daha yirmi üç on, bakın gördünüz mü? Benim biraz önce yirmi üç on olarak önemsediğim bölge Fibonacci otuz sekiz nokta ikilik bölge. O zaman şöyle düşünün. yirmi üç onun altında haftayı kapatırsa demek ki yirmi birlere kadar, on sekiz doksan beşlere kadar bakın alan var diyor. Dikkat edersiniz. O zaman biz haftalık kapanışı yirmi üç onun üzerinde mi altında mı yapacak, buna bakacağız. İlaveten artık döndü diyebilmemiz için yirmi dört seksen yirmi altının üzerinde haftalık kapanış yapıp yapmayacağını bakacağız. Evet, bir satış baskısı var ama orta uzun vadeli konjonktürde hala pozitif algı devam ediyor. Bir de altın gümüş rasyosu ile alakalı bir hususu değinmek istiyorum. Burada bazı doğru bilinen yanlışlar var. Altın gümüş rasyosu altın bölü gümüş demektir. Yani rasyonun aşağı yönlü hareket oluşturması gümüşün popüler, rasyonun yukarı çıkması altının popüler olduğu anlamına gelir. Ama burada altın popülerse gümüş yükselmeyecek ya da gümüş popülerse altın yükselmeyecek ya da tam tersi gibi senaryolar konuşulmaz.
Altın bölü gümüş basit matematik mantığıdır. Altın bölü gümüş eğer düşmek istiyorsa gümüşün daha pop, daha fazla fiyat hareketi oluşturması gerekiyor. Ya da altın gümüş rasyosu yükselmek istiyorsa gümüşün daha az hareket oluşturması gerekiyor. Yani burada basit matematik mantığıdır. Pay ve bölü payda. Bu şekilde, yani birisi yükseliyor diye diğeri yükselmeyecek. Tam tersi hareket oluşturacak. Hani böyle bir görüntü ya da kafamızda böyle bir şey canlandırmayalım. Mesela bakın grafiğe dikkat ederseniz en alt bölümde iki yüz otuz üç aylık üstel hareketli ortalama, bakın iki yüz otuz üç aylık üstel hareketli ortalamadan dönmüş. Hani iki yüz ve iki yüz otuz üç, iki yüz otuz üç, iki yüzün Fibonacci'ye evrilmiş hali. Evrensel bir ortalama ve baktığımız zaman da buraya ulaştı geçen ay ve bu ayda burayı dip kabul etti. Bu ne demek? Rasyo yükseliyor. Demek o zaman ne olacak? Rasyonun yükselebilmesi için altının daha popüler olduğu bir görüntü. Yani düşseler de burada gümüşün daha fa-, e, az düştüğü, altının yukarı yönlü çıkış gerçekleştirdiği zaman da gümüşten daha fazla yükseldiği bir görüntü sunalım. Yani basit matematik mantığını konuşalım. Ve rasyoda yukarı yönlü hareketler devam etmeye çalışıyor. Bu altın için pozitif. Gümüş tarafında biraz önce grafikte de gördük ya, hani biraz daha alan olabilir şeklinde. Ama yine de altındaki toparlanma gümüşe de yansıyacaktır. E, ama hareket alanı ve popülarite anlamında altın bir tık daha öne çıkacaktır. Daha f-, hızlı toparlanacaktır diyebiliriz. Yukarıda diğer ortalama otuz dörtlük, ay, otuz dört aylık, e, üstel hareketli ortalama seksen beş altmış beşlerden geçiyor ve yüzde altmış bir nokta sekizlik bölge doksan bir otuzlardan geçiyor. Buraya doğru yeni bir hamle doksan bir otuzu aşarsa çok daha net bir görüntü izlenebilir. Yani özetleyecek olursak rasyo tarafında da önemli bir dönüş var. Bu da altın popülaritesinin güçlenmesine imkan tanıyor. Altın tarafında da yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyeli var. Orta vadeli konjonktürde bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz yetmiş beş arasından bir dönüş yapabilme ihtimalini ben önemli buluyorum. Ee, her ne kadar şu anda haftalık grafikte şu anda gördüğümüz mum biraz göz korkutuyor olsa da ben, e, gözün korkmaması gerektiğini düşünüyorum. Benim için en azından dönüşün teyit kazandığı senaryosunu konuşabilmem için de bin dokuz yüz yirmi üçün üzerinde haftayı kapatan bir performans Orta vadeli trendin değişmesi için de bin sekiz yüz otuzun altındaki haftalık kapanışa bakmak lazım. Ama uzun vadeli bin yedi yüze dahi düşse hala algı pozitiftir. Büyük resmi gördüğümüz zaman herhangi bir şekilde, e, enseyi karartacak, e, kafamızda soru işaretini büyütecek bir durum yok. Ama bunları benim söylemem önemli değil. Önemli olan sizin açmış olduğunuz pozisyon, almış olduğunuz risk yönetimidir. Buna bu açıdan bakmakta fayda var. Altın ve gümüşle alakalı benim aktarabileceklerim bunlardan ibaret. Şimdi şunu söyleyebilirsin hocam, e, gümüşle ala-, şey, gram altınla alakalı bir şey söylemediniz. Söylememe gerek yok zaten hafta sonu Dolar Türk Lirası, Borsa İstanbul ve gram altınla alakalı üç vid-, bir video paylaşımı yapmıştım. İlaveten bugün, e, Gecemi Forex'in YouTube kanalında da Dolar Türk Lirası alakalı bir video paylaşımı yaptım. E, onları izlerseniz zaten gram altınla alakalı da beklentiye sahip olursunuz. E, kendinize iyi bakın. E, özellikle bu tür zamanlarda, e, çok fazla can yanmaması, psikolojinizin bozulmasını istemiyorsanız da lütfen risk yönetiminizi doğru yapmayı unutmayınız. E, kısa yoldan para kazanma dürtüsü sizi her zaman kötü noktaya ulaştırır. Doğru bölgelerde trend takibi yaparsanız size avantaj sağlar. Bir de şunu da söylemek istiyorum. E, borsalarda ya da finansal ürünlerde en güzel, en ciddi kazançların oluşturduğu yerler aslında kimsenin cesaret edemediği piyasalarda kafa karışıklığının, ya piyasalarda değil, sizlerde kafa karışıklığının çok fazla olduğu, e, ve piyasa haber akışlarında da algının değiştiğine yönelik gelen haberler sonrasında psikolojinizin değişmesiyle olan bir şeydir. Bu tür zamanlar ben aslında, e, savaşlardaki çığlıklar ya da savaşlardaki gürültülere benzetiyorum. Orada da çok fazla gürültü olduğu için askerler birbirlerini duyamazlar. Duyamadığı için anlaşamazlar. Eğer askerler orada anlaşabilirlerse, birlikte hareket edebilirlerse o zaman düşmana karşı galip gelebilme şansı kuvvetlenir. Tıpkı burada da olduğu gibi eğer bu tarz bu kadar çok fazla sesin olduğu bir noktada önünüzü doğru bir şekilde görebilirseniz o zaman başarıya ulaşırsınız diyebilirim ve ben sözü burada bitirmek istiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.